Yüzyılın felaketi sokaklarımızı vurdu. Doğup büyüdüğümüz, koşup oynadığımız, hayatı paylaştığımız komşularımız, dostlarımız, esnafımız. Her köşesi bizle dolu sokaklar. Şimdi sokaklarımız yeniden hayat buluyor. Depremden etkilenen 11 şehrimizde yapım ve dönüşüm ofisleri açılıyor. 500 bin lira hibe ve 500 bin lira faizsiz kredi avantajlarıyla vatandaşlarımız evlerini yerinde yeniliyor. Ruhsattan meskene bakanlık denetimi ve TOKİ güvencesiyle evini yerinde yenile. Başvurular E-Devlet'te, takip süreçleri yapım ve dönüşüm ofislerinde. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.